Karnabaharın en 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 lezzetli hali. Haşlamadan, kızartmadan nasıl böyle lezzetli olduğuna inanamayacaksınız. İnanılmaz kolay ve inanılmaz lezzetli bir tarif. Sen de bu kolay karnabahar tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder. İlk olarak karnabaharların özel sosunu hazırlıyoruz. Bunun için 6 yemek kaşığı ayçiçek yağının içerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı sarımsak tozu ve son olarak 1 çay kaşığı soğan tozu ekliyorum. Ardından tüm malzemeleri bir çırpma teli yardımıyla iyice karıştırarak fırında karnabaharın özel sosunu hazırlıyorum. Şimdi sıra geldi bu fırında karnabahar tarifi için bu güzel karnabaharı hazırlamaya. Yaklaşık 1,5 kilogramlık bir karnabahar kullanıyorum. Öncelikle karnabaharın arkasındaki yaprakları temizleyerek başlıyorum. Bu aşamada bıçak vururken karnabaharı kesmemeye dikkat edin. Sadece yapraklarını kesecek şekilde yapraklarını temizliyoruz. Yaprakları temizledikten sonra şimdi sıra geldi karnabaharın kök kısmını çıkarmaya. Bunda da bıçağı böyle hafif üçgen şekilde yatırarak karnabaharın kök kısmını böyle çevire çevire kesiyoruz ve çıkarıyoruz. Bu kesikleri atarken karnabaharın içini derin kesmemeye dikkat edin. Çünkü karnabaharı dilimleyeceğiz. Karnabahar steak dediğimiz, karnabahar biftek dediğimiz şekilde pişireceğiz. Onun için bu kısım önemli. Kök kısmını da güzelce çıkardıktan sonra böyle 1,5-2 parmak eninde olacak şekilde karnabaharları dilimleyerek hazırlıyoruz. Ben kullandığım bu karnabahardan yaklaşık 6 dilim çıkardım. Hafif parçalananlar olabilir, hiç merak etmeyin. Onları da yine fırın tepsisine yan yana olacak şekilde yerleştirirseniz mis gibi olacaktır. Dilimlemiş olduğum karnabaharları şimdi yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine tek tek yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğumuz özel baharatlı sosu bir fırça yardımıyla şimdi karnabahar dilimlerinin her yerine bol bol gelecek şekilde sürüyoruz. İlk yüzeylerini baharatlı sos ile sosladıktan sonra şimdi karnabahar dilimlerinin diğer yüzlerini çeviriyoruz ve aynı şekilde oraları da bolca soslayarak hazırlayacağız. Eğer fırında karnabahar yapmak istiyorsanız, fırında karnabahar nasıl yapılır diyorsanız bu özel sosuyla parmak yediren lezzette fırında karnabahar dilimlerini mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum. Yediğiniz en lezzetli karnabahar tarifi olacak. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu lezzetli karnabaharları önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Fırından almadan önce şöyle çatal testinde yapıyorum. Gördüğünüz gibi karnabaharlar öyle yumuşamış ki çatal içine çok rahatça batıyor. Hatta çatalın üzerine yumuşacık karnabaharlar kaldı bile.
Şimdi bu karnabaharlar için güzel yoğurtlu bir sos hazırlayacağım. Bunun için 3-4 yemek kaşığı ev yoğurdunu kasenin içerisine aldıktan sonra içerisine bir diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz ve biraz da besin değerini artırmak için ilikli kemik suyu ilave ettim. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştırarak karnabaharlar için lezzetli bir yoğurtlu sos hazırlıyoruz. Sarımsaklı yoğurdunu da hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi servis aşamasına. İsterseniz benim yaptığım gibi karnabaharın altını bu yoğurt ile taban yapabilirsiniz. İsterseniz de üzerinden dökebilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Servis tabağının içerisine hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurttan aldım. Bir kaşık yardımıyla güzelce yaydıktan sonra pişirmiş olduğum nefis mi nefis baharatlı karnabahar dilimini şimdi tabağın üzerine bırakıyorum. Biraz da renk katması için yeşil taze soğan ile süslüyorum ve artık servise hazır oluyor. Tazecik karnabaharların tam mevsimi gelmişken farklı karnabahar tarifleri arıyorsanız, fırında karnabahar tarifi hazırlamak istiyorsanız, kızartmadan karnabahar yemek isterseniz bu kızartmadan çok daha lezzetli karnabahar tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Baharat karışımıyla öyle lezzetli bir fırında karnabahar tarifi oluyor ki parmaklarınızı yiyeceksiniz. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay ve lezzetli karnabahar tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve kanala abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.